Herkese selamlar. Ben Jin. Arkadaşlar dereceli maçtayız. Wanwan aldım.
If only I could be taller.
Bayağıdır uyumuyorum. Daha doğrusu bugün hiç uyumadım. yirmi saatten fazladır ayaktayım. Çok uykum var ama e, yatağa yatınca kafamı yastığa koyduğumda uyuyamıyorum abi garip bir şekilde.
Blind confidence will get you nowhere.
Ben de bir A D C oynayayım dedim. Uyku tutmadı, A D C'yi aldım. Konumuz belli, hadi bakayım. Şimdi birazcık garip bir maçtayız.
Stop spreading rumors. Seeing is believing.
Çünkü üç tane aşırı derecede güçlü pik var. Tabii karşımdakini saymıyorum. O zaten A D C'lerin çoğunu dövebilen bir hero. Güzel, bana gank geldiler. Abi ölme. Ay git. Bastım. Ölmedin be bir can be. Ölmesin diye ay git bastım ona.
Wouldn't it be fun to see Ling in a cute skirt?
Şimdi şundan bahsediyorum.
Oh, please.
Fanny var. Estes var. Karşıda da Yuzong var. Şu üç tane güçlü pick aynı maçta görmeye pek alışık değilim açıkçası.
You can try to catch me.
Bakalım bu el bizi neler bekliyor olacak.
Layla's on her way.
Umarım ölmezsin. Kaçarsın ya. Aman aman dikkat. Karşımızda da Popol var. Popol. Tüm A D C'leri ezebiliyor. Bilmesine de gerek yok yani. Mekanik çok fazla istemiyor.
My darts bite!
Kanka kesin kesin kesemedim, biz gelemeyiz. Sana kalmış. Ben bir base'e gideyim ya.
Hmm. If only I could be taller.
Adam serçe parmağıyla tuşlara bassa bile karşısındaki her A D C'yi dövebilecek bir hero ile oynuyor şu anda. Üzerine bir de gitmiş Aegis almış. Bunun zaten videosunu ben çekmiştim. Ondan sonra bayağı bir mod olmuştu. Hatırlarsınız. Fazla oynanmıyordu. Sonra birden herkes oynamaya başladı. E çok güçlüydü yani. Bunu söyle söylemek istedim insanlara. Ne yapayım? Bundan dolayı bayağı da mesaj aldım zaten. Senin yüzünden Popollar geliyor takımımıza. Ama bu sıralar fazla gelmiyor artık. İnsanlar alıştı herhalde.
Yeah, stop spreading rumors. Seeing is believing.
Şimdi ben bir alayım. İyi, bizim takımdaki arkadaşlar bana desteğe geliyor sağ olsunlar. Karşı takım da tabii buraya gelecek.
Yeah.
Karşılıklı dövüş olsun ya.
Wouldn't it be fun to see Ling in a my darts spare no one?
Bastım ultiyi.
Ha ha ha!
Cyclops'a ölme ihtimalim var bu arada. Ama yine de zorlayacağım. Alev atışını kullandı. Güzel. Ölmemiş. dört kişi bizim lane'de. Senin gelmen gerek bu arada artık.
You can try to catch me.
Ee, çocuk sürekli gank atıyor şey Cyclops'a. Senin elinde Selena var. Aşağı mı yardıma gidiyorsun sen? Bakayım. Aynen, aşağı yardıma gitmiş. Bir kill bir asisti var. İyi, güzel güzel güzel. Ben pek yararlanamıyorum ama takım açısından iyi oluyor. Benim eşit olduğum var karşıdaki A D C ile hala.
Blind confidence will get you nowhere.
Şu tarz oyunları pek sevmiyorum. Benim hani zevkime pek uygun değil. Ben böyle genelde karşıdaki A D C istediği kadar güçlü olsun. E tabii ki de takım arkadaşına gank atarsan faydalı olur maç kazanmak adına ama bu birazcık benim zevkim diyelim.
Fight!
Ben böyle A D C'lerle birebir atmayı seviyorum. Essem de izlesem de.
Stop spreading rumors. Seeing is believing. Hmm. If only I could be taller.
Baksana vurdu damage'i. İyi vurdu ha. Harbi iyi vurdu ya. Bana bir can bas git kanka buradan sen. Ultisini aldık onun.
My aim is impeccable.
Kesemem zaten ben onu şu an. <clears throat> O duvar rüzgarı falan çıkıyor mu? Yok, çıkmıyor. Mutsuz çıkıyor, iyi. Köpeğin canına nerf gelir diye düşünüyorum ben ya yakın bir süreçte. Köpek ölmüyor çünkü. Bir dengeleme gelir ona.
Wouldn't it be fun to see Ling in a cute skirt? Oh, please.
Ama Clint'le nedense çok kolay ezildiğini düşünüyorum ben ya. Ya tam tersi oluyor ben Popol oynadığımda da.
You can try to catch me.
Ben e, nasıl diyeyim? Clint oynadığımda genelde hep böyle kolayca ezdim Popol'ları. Abi şu oyunda dokuz skor var ve benim hiçbirinde katkı payım yok ya.
Blind confidence will get you nowhere.
Vallahi şu farmı alacağım arkadaşlar. Vallahi ihtiyacım var. Bunu alayım bari. Oh. Kim geldi? Bastım senin için.
My aim is impeccable.
Aa, bastım.
Spare no one. Yeah.
Abi can yok muydu ya? Ben can gelir diye devam ettim. Cooldown'u vardı galiba. Cyclops'a birazcık fazla vurmadım ya. Bir anda bin yedi yüz elli. Baba ikisini de kesecek utanmasa. Bak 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 bak. Vuruşla. Flop. Bıcır. sıfır iki iken bana ne kadar çok hasar verdin sen ya.
Şimdi ben bir atak speed daha mı yapsam, kritik mi yapsam? Kritik düşünüyorum açıkçası. Ya da şey de yapabilirim. Umutsuzluk da patlatabilirim üç atak speed yapıp. O da olabilir.
Stop spreading rumors. Seeing is believing. Blind confidence will get you nowhere.
Kanka şunu şunu. Şunu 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 şunu. Güzel. Penny'cim, canım Penny'cim, teşekkür ederim. Öldü o. Güzel. Tamam, problem yok.
Wouldn't it be fun to see Ling in a cute skirt? Please.
Reis'im sakin. Tamam, güzel. Alıyorum ya, Phantom alıyorum. Atak speed'i abartacağım.
Hmm. If only I could be taller.
Biraz sekerek oynayalım. Hazır öne geçmişiz, değerlendirelim.
Yeah. You can try to catch me.
İyi ya, bu el bizim takım arkadaşlarımızın lane'imize gelmesi iyi oldu. Çünkü karşı takımı gördünüz, bayağı kalabalık geldi onunla da sürekli. Yoksa bayağı darlanacakmışız bu maç yani, onu gösteriyor. Tam resetlenmesi çok daha güzel oldu. Hem fight'ı zorluyoruz şu anda, öndeyiz abi.
If only I could be taller.
Çekmesin. Abi Estet'in gözünü seveyim ya. Adam tek hareketle can fullleyebiliyor ya.
Wouldn't it be fun to see Ling in a cute skirt?
Durance falan da işlemiyor. Çünkü ayakkabının pasifi yok ediyor arkadaşlar. dört atak speed'e gidelim hadi bakalım. Ayakkabının pasifi o yeşil olan var ya, can veren.
Try to catch me.
İşlemiyor yani. Hayvani bir şekilde can dolduruyor.
Maç ne durumda? Y Z'nin kalbini kırmışlar mı? sıfır iki. Çok da kırmamışlar ama. Güzel. Bir aksilik olmazsa böyle maç devam ederse ikinci maça geçeriz.
My aim is impeccable!
Bak adamdan bir K öndeyim ama hala beni kesebilir eğer ki onu ulti basamazsam. Hadi oğlum Fanny. Oğlum bizim Fanny harbi çok güzel oynuyor lan. Helal lan. Ne güzel oynuyorsun sen Fanny. Çok beğendim ben bunun oynayışını. Ama benim Aegis'im var. W'm var, damage falan. Bu maçın kahramanı Fanny ya. Net Fanny yani. Diğer, diğer herkes de iyi oynuyor. Tabii de. Çocuk güzel oynuyor. Ben beğendim.
Confidence will get you nowhere.
O Aegis'leri atarak doğru bir şey yapmışız. Doğru yere yatırım yapmışız.
Stop spreading rumors. Seeing is believing.
Bak bak hasara bak. Bak, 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 bak. Kanka dur gelmeyeyim ya. Kulenin altına kaçıyorlar çünkü. Ambulans. Yürüyen ambulans. Oğlum çok hızlı sekiyorum ya. Baba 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 aç, açayım mı ultiyi? Açamadım. Oğlum çok hızlıyım lan. <laughs> Tut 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 tut.
Wouldn't it be fun to see
Hız var ama hasar yok işte birazcık.
Oh, please.
Aman diyeyim, dikkat.
Confidence will get you nowhere.
Devamı gelir mi? Mevzuya bak ya, adam hook tutturuyor, W'ye basıyorsun, hiçbir şey yapamıyor. Çok çok iyi bir şey ya. Eyvah, Fanny'e nazar değdirdik. Vallahi değdirdik nazarı. Oynarız ha. Oynarız oynarız oynarız. Tut birini keselim.
You can try to catch me.
İnşallah ultin yoktur.
My darts spare
Bir şey olursa Aegis basardım ya.
My aim is impeccable.
Adam bizim mavide lan. Lan çaldı kaçıyor mavi lan. Dılcıya bak, yakalayın lan dılcıyı.
Hmm.
Aa baba bir de onu kesecek.
Attack the Lord.
Hayvanlık yapma, hayvanlık yapma. O nasıl bir damage? Aegis bastım. Lan sen bir altı adamsın. Nasıl bana bu kadar vurdun? Yuh. Lan benim item nerede?
Attack the Lord.
Lan bu ver şunu ver. Bu ne? O ne lan? Ha damage item'ı da yok. Bıcıra bak. Bak bir yediydi beni kestiğinde. Bu kadar da gold'u yoktu. Yani benden de bayağı bir gold aldı. Oha.
Initiate retreat.
Bıcıra bak. Itemları kitap, Durance, konsantre. Hasar almamış hasar. Kutsal kristal falan yok yani. Job yok yani. Akıllı asa yok yani. Asıl itemları yok. Aegis'le tek attı. Öyle böyle tek atmadı yani. Yamulttu direkt. Bunu sat. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver bakayım.
Ally has been slain.
Hatta orada bana bir bölme açın. Oraya bir on yirmi tane falan verin abi. Bıcır ne yaptı lan? Üstüm ha. Gel lan. Gel lan kapışalım. Çık lan karşıma.
Ally has been My darts spare no one. You have slain an
Abi ben ondan tırsıyorum. Abi yok yok gitmiyorum. Yok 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 yok. Sal sal. Sal sal sal. Bırak bırak. Bırak abi. <clears throat> O ne yaptı? O buff mı almış? Ne? Baba baba baba. Ulti kaçırdı yine tırsıyorum ama. Katacak çünkü. Saldırabiliriz. Buna değil şuna. Ben şu Athene'yi bitireyim. <clears throat> Sen o zaman görüşeceğim. Minyonlar aferin. Akıllı olun böyle Jin Baba'ya vurun. Kuleme vurmayın.
Our turret is under attack.
Kardeşim dur sana yardıma geleyim.
You can try.
Sen değil ben sana yardıma geleyim. Ayıpsın.
Legendary.
Ya bana öyle tek atıyordun. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Bunları atamıyorsun değil mi? Atamazsın tabii. Biz böyle kırılgan A D C'yiz. Gelen geçen bize vursun zaten. Hayat bize vurmuş.
My darts spare no one.
Hayat zaten bize vurmuş. A D C'yiz ya. Maç uzadı ya. on dakikalık bir maç olur diye tahmin ettim de. Ama güzel maç ya. Adamlar ne kadar olarak geri olsa da baskı kurabiliyorlar yani. Garip ama vurabiliyorlar. Baba baba deliye bak, yakalayın yakalayın yakalayın.
Güzel. <clears throat> Hadi M V P yarışı. Bir damage alsam penta atabilecek durumdayım da işte. Şu bıcır yüzünden Athena alıyorum.
Yeah.
İttim galiba.
Wouldn't it be fun to see Ling in a cute skirt?
Sekisim geliyor, ne yapayım?
Please.
<clears throat> Şöyle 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 gidesim geliyor. Bir büyü direnci daha almam yok mu? İyi bir alayım ben.
My aim is impeccable. My guards spare no one.
Öl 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 başkasına döneyim. Lan bırak bizim adamı.
Yeah.
Erken maç bitti. Frank orada ölseydi diğerlerine de dönecekti ultim de. Çok atak speed aldım. Hiç damage almadım galiba. Ne kritiğim, ne zırt delmem, ne umutsuzluğum, hiçbiri yok ya. Bakayım. Oğlum o kadar çok skor aldık ki on iki dokuz oynamama rağmen gümüş verdi oyun bana. dokuz nokta beş ile gümüş verdi. Normalde sekiz ile yedi ile yedi buçuk ile M V P alırız. <laughs> dokuz nokta beş ile aldım ya. Çocuk ne güzel oynadı ya. Şuna beğeni atacağım bu arada. Harbi global gibi oynadı. Adam global çıktı lan. Hepinize beğeni. M V P'de Selen almış. Herkese orantılı vurmuş zaten. Fanny yirmi dört vurmuş. Ben yirmi beş vurmuşum. Selen yirmi sekiz vurmuş. kırk bir kill almışız. O kadar K D A'lar fazla. Adamlar da hala damage vurabiliyordu. Artık bu maçın adını... Bu... Şöyle bir soru sorayım size. Eğer ki bu videoyu siz yüklemiş olsaydınız başlığa ne yazardınız abi? Hepsini okuyacağım bu arada. Videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bugün sizler için wanwan oynamak istedim. Ee, uykulu da olsam bir şeyler yaptık ama o eski hasar veren Wanwan'ı da pek göremediğimi düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki günlerde tekrar wanwan çekersem bizi neler bekleyecek. Hoşçakalın. Bay bay.